Bu parçadan hareketle Abdülhamit Tarhan'ın tabiat anlayışı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yukarıdaki paragrafı incelediğimizde Abdülhamit Tarhan bazen Allah'ın varlığını delillendirmek için, bazen de sevgilinin vasıflarını gözümüzde canlandırmak için tabiata başvurur. Ama özellikle soyut planda sevgili ile tabiat arasında bir arada kullandığı görülmektedir. Acısını dindirmek için tabiata sığınan şair öfkelenince ona bağırır, kızar, beddua eder şeklinde yapılan açıklamadan A şıkkına, yani tabiata sığınışı kimi zaman dini inancını pekiştirmek üzere, kimi zaman da öfkesini dindirmek üzere olduğunu anlıyoruz. A şıkkını eliyoruz. B şıkkına ise soyut planda sevgili ile tabiatın bir arada kullanıldığı görülmüştür ifadesinden tabiat ve sevgili bağdaşık unsurlar olarak ele alınmaktadır ifadesine ulaşmaktayız. Makber isimli eserin temeli ölüm düşüncesinin felsefi sorgulanışı olsa da bu eserde tabiata ait birçok unsurla karşılaşmak mümkündür ifadesinden C şıkkına ulaşmaktayız. Eserlerinde işlediği konuların neredeyse hepsinin arka planında tabiat perdesi vardır. Yani E şıkkına ise ele aldığı hemen her konuyu tabiatla ilişkilendirmiştir cümlesinden ulaşabilmekteyiz. Fakat D şıkkında bahsi geçen Türk Edebiyatı'nda pek çok yenilik getirmiş olan Tarhan, tabiatı geleneksel kalıplarla ele almıştır ifadesinin tam tersi anlatılmaktadır. Tabiatı da yeni bir bakış açısıyla ele aldığını paragrafta çok net olarak görmekteyiz. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır.